Evet, şimdi biz buraya harika bir geri L park yaptık değil mi?
Evet hocam.
Şimdi ne yaptık? Bir aldık, dörtlümüzü kapatalım. Buradan geri çıkacağız. Burası çünkü dar bir site içi. Neredeyiz biz? Mevlüde.
Biz Mimar Sinan TOKİ'deyiz.
Evet, Mimar Sinan TOKİ'sindeyiz. Kıvırmaya başla gülüm. Şuna bir duralım. Bu bizden daha hızlı. Evet, dar bir mekandan ve rampadan çıkacağız. Onun gibi kontrollü çıkacağız, tamam mı? <clears throat> Tekerleğin düz olunca yine gidişimize devam edeceğiz. Evet, biraz daha gaz ver. Sakın gazdan çekme. Şimdi buradan sola mı döneceğiz, sağa mı döneceğiz?
Direkt gideceğiz hocam.
Biraz gaz ver. Şimdi bak burada dur. Ne yaptık? Durulmaması gereken yerde durduk. O ses arabayı yapıyoruz. Ha, motor sesini duyduk. Frendeki ayağımızı kaldırdık. Direkt aşağı gidiyoruz değil mi?
Evet, direkt aşağı.
Tamam. Şimdi geri L parklarımıza devam edeceğiz. Artık rampadan falan inme çıkma gayet güzel oldu Mevlüde. Artık hiç korkmuyorsun değil mi?
Yok.
Önceleri korkuyordun ama.
<laughs> Cesaret geldi hocam sizin yanınızda zaten.
Evet, maşallah sana. Evet. Şimdi o pedalların mantığını aldığın zaman zaten korku kalmaz.
Evet.
Önceleri herkes korkuyor da. Daha sonra pedalları öğrenince bir de bakıyorsun ki her yerde oluyoruz. Korkmuyorum hocam diyorsunuz. Heh. Şuradan debriyaj ve frenle girişimizi yapalım bakalım. Buralar hep dar mekan. Frenle istediğin kadar bas. Ne kadar frene basarsan o kadar güzel direksiyonunu çevirirsin. Evet. Burada da yine yayalara dikkat ede ede. Şu amca abi bir gitsin. Debriyaj ve frenle bir dur. Heh. Yine manevramızı yaptık. Şimdi bu sefer de sol taraftan yapacağız, tamam mı şeyi, AVM'mizi.
Tamam hocam.
O zaman biraz daha gidelim. Şu çocukları bir geçelim. Evet. Şimdi yine bir insan geçecek kadar ya da 1 metre mesafeyi vereceğiz. Mesela nereye yapacağız?
Şuraya olur mu? Ama şu var.
Şu gri ile, bak gri ile beyazın arasına yapalım. Bakalım girebileceğiz mi? Ha, şuraya girebiliriz değil mi?
Evet.
Bak 1 metre kadar. Bak bu sefer hedefin şurası. Şu hedefin bu sefer.
Evet.
Soldan gireceğiz ya.
Evet. Ha.
Şimdi onun şu farı var ya gülüm, döneceğin farı.
Tamam.
Aynandan göreceksin plakasını. Duralım. Bir dur. Bak aynandan plakasını gördün mü?
Evet, gördüm hocam.
Heh, gördük.
Hı hı.
Şimdi bu birinci kriterin. Tam sol yapıyorsun. Sola gireceğimiz için. Hani ne tarafa giriyorsak direksiyonu o tarafa çevireceğiz değil mi? Şimdi R'ye aldık. Şimdi yavaş yavaş aynadan baka baka gidiyoruz. Bir yandan da sağımıza da bakalım kimse geliyor mu diye. Heh. Alamamışsın. İyi oturttur. Mandalına iyi bas. Hadi bakalım. Şimdi aynadan kontrol ede ede yarım debriyajla yavaş. Burada yavaşlık önemli, tamam mı? Ne kadar yavaş olursan o kadar iyi olur. Gel gel gel. Gel gel gel.
Gel gel gel. Gel duralım bir. Şimdi kurtarıyor musun, kurtarmıyor musun?
Kurtarır hocam.
İki parmak oluyor mu?
Var daha iki parmağı.
Hadi bakalım o zaman. Eğer çok yakınsa, iki parmaktan az olursa dur, olur mu?
Hı hı.
Bir duralım. Geçiyor mu? Burada dura dura yapacaksın.
Geçiyor. Biraz geçti.
Tamam. Tekrar deneyelim o zaman. Çünkü arkaya doğru yayılacak. Geriye gittikçe yayılacak. Heh, yavaş. Yavaş. Aferin sana. Şimdi burnuna odaklan. Burnun düzelince duruyorsun. Duralım. Dur. Heh. Bir düz logo, iki düz logo. 1,5 turla düzelttik. Şimdi direkt geriye alıyorsun. Gel gel gel. Şimdi duralım. Evet. Çok güzel bir park oldu. Mevlide, gördün mü? Bu da sola park.
Evet hocam. Evet.
Soldan da o aynadan farını döneceğin köşenin farını ya da plakasını göreceksin. Tamam mı?
Tamam hocam.
Plakasını görünce daha güzel oturuyor.
Hı hı.
Sen plakasını gör.
Tamam, plakası.
Çünkü bazı araçtan farklı oluyor. Şimdi buradan çıkalım.
Tamam hocam.
Nereden çıkacağız?
Buradan geldiğimiz yerden geri çıkalım şu taraftan.
O zaman sağa doğru çıkalım. Bire al. Yavaş yavaş manevranı yapalım. Arkaya doğru eğimli mi? Mandalına basmadan bire al.
Yok hocam, basmadım da.
Heh. Hadi bakalım. Arkaya doğru eğimli ya.
Eğim var.
Önce debriyajdan kaldır ayağını.
Ha.
Yarım debriyajı hiç bırakma. Orada abi var. Heh, burası çok dar. Hiç yarım debriyajdan vazgeçmeyeceksiniz böyle yerlerde. Yarım debriyaj. Hiç hızlanma. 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 Ne kadar hızlanmazsan o kadar güzel direksiyon manevranı yaparsın. Buradaki biraz sağ yap ama. Önce burnunu düzelt. Ondan sonra tekerleğini düzelteceksin. Heh. Tamam, çok güzel. Orayı kontrollü bir şekilde atımızın yularını çekiyor gibi olduk değil mi? Yarım debriyajla.
Evet, evet.
Hiç bırakmıyoruz. Şimdi yavaşlayalım bir. Şurada yer kaçırmayalım. Bakalım bir daha yer var mı? Yok. Aracımızı girdiremiyoruz. Buradan çıkalım o zaman. Güzel bir şekilde. Buradan ana yola mı çıkıyoruz? Ne yapıyoruz?
Buradan şuraya, ha, bizim evin önü ana yol.
Ha, senin evinin önünde yapalım bu sefer.
Evet.
Evet.
Şimdi gelen giden yok hocam.
Yavaş yavaş. Baktık, kontrolümüzü ettik. Tam sağ yapıyorsun. Burnun düzelince tekerleği unutma. Burada da tam debriyaj ve frenle bir dur. Çünkü dur levhamız var. Ana yola çıkıyoruz. Şöyle bir soldan gelene bir bakıyoruz. Biraz daha çıkar burnunu. Ha, rahat görmen gerekiyor.
Evet.
Heh, gelen giden yok. Önce sağdan bir çıkışımızı yapalım. Kıvır kıvır. Tekerleğini düzeltmeyi unutma. Heh. Önce burnun düzelmeden tekerlekle uğraşma, tamam mı?
Tamam hocam.
Önce burun, ondan sonra tekerlek.
Tamam.
Evet. Şimdi biz sol sinyalini ver. Önce şerit çizgisi varmış gibi kabul ediyoruz. Soluna baka baka buraya debriyaj ve frenle gir ama sağa döneceğiz, tamam mı biz?
Hı hı.
Çünkü oradan bir tane daha yapalım şeyimizi.
Parkımızı. Debriyaj ve fren canım. Frene daha çok bas. Manevranı da yap. Şimdi yarım debriyaj, hafif gaz. Hızlanma. Şu beyazla bordonun arasına yapalım mesela. Tekerleğin şu oluğun içinde kalsın ya da kenarında. Heh, şu farı değil, ta şu farını.